Günaydın. Herkese selam arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Demir uyandı şimdi, böyle oyun oynuyor bebişim. Bunları ben daha önceden almıştım ama hani oyunları da saklıyorum. Birçok oyuncağını birkaç tane birkaç tane çıkarıp unutmasını sağlıyorum diğerlerini. Unutunca yeniden çıkarınca böyle oynuyor. Ama hep önünde, gözünün önünde durduğu zaman asla oynamıyor. Evet, tak anneciğim. Aferin. Şimdi bir yandan da omlet pişiriyorum Demir'e. Çok seviyor sabahları omleti. Bak gel gel otur diyor. <laughs> Gel otur diyor. Tamam, buradayım, oturdum. Oturdum bebeğim. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Tamam. Açayım mı? Ha, açayım istiyorsun. Açtım. Evet, şimdi kapatabilirsin. Bir saniye. Evet, taktım. Hadi bakalım, tak bakalım. Dün gece Demir bayağı hastaydı ya. Ne oldu bilmiyorum. Birden istifra etti biraz. Yani bayağı bir geç uyuduk o yüzden. Korktuk yani uyurken de istifra eder diye. Ama çok şükür geçti yani. Ateşine bakıyorum, ateşi falan yok yani, yok. Çok şükür. Değil mi anneciğim? Biraz hasta gibi bakıyor zaten. Hey, yapabilirsin, hadi yap. Hep sen yaptın onları, ben değil ki. <laughs> Kahvaltıyı yaptık şimdi. Çok fazla iştah yok ya. Hiçbir şey yemedi. Sadece meyve falan verdim yemeyince omletini falan. Hiç dokunmadı bile omleti. Meyve falan verdim. Meyvesinden yedi biraz. O şekilde yani. İnşallah iştah geri gelir. Oraya mı oturayım? Tamam, geliyorum. Arkadaşlar dün akşam bu halıyı ben yıkatmıştım daha öncesinde. Dün akşam Demir biraz kötü olunca halının üzerine de geldi. O yüzden değiştirdim. O halıyı da yıkatmaya vereceğim. Açıyorum bir saniye. O halıyı da yıkatmaya vereceğiz değil mi oğlum? Temiz olsun.
Şimdi mutfağı toplayacağım. Topladıktan sonra yemek koyacağım. O arada Demir'i de uyutmayı düşünüyorum. O zaman başlayalım bir an önce.
Arkadaşlar şöyle güzelce topladım mutfağımı. Temizledim. Şimdi yemek koyacağım ateşe. Bir de üstten şu dolapları, parmak izi olan yerleri gezdireceğim. Şu tarafları, altları falan. Altlarda daha çok oluyor demirleri. Gezdireyim istiyorum bezi en azından. Şimdi şu cam bezime biraz sirke koyuyorum. Şöyle koydum. Nemlendiriyorum. Daha sonrasında diyorum. Başlayalım bakalım.
Şimdi geldik eve. Birkaç bir şey aldım. Onları hemen göstereyim arkadaşlar. Yarın böyle fasulye yapmayı düşünüyorum. Bu yüzden bu kadar aldım. Zaten iki kişiyiz. Çok ikinci günde kalınca yenmiyor. Bu kadarcık aldım, az aldım. Bir de şöyle Pınar'ın şu probiyotik doğal yoğurdunu aldım. Demirhan baktım çok çilekli süt seviyor. O yüzden böyle artık altılı falan alayım. Böyle altılı alayım dedim. Sonra işte şöyle kurabiyeler falan aldım. Bir de kruvasan bizim vazgeçilmezimiz. 8'li oluyor bu da. Bir de Demirhan üzümü çok seviyor. Üzüm ve elma. Çok seviyor, bayılıyor. Çileği de seviyor ama çilek yokmuş. Yani hiçbir yerde yok, bulamıyorum. Pazarda falan oluyor genelde ama pazarda yarın bilmiyorum gidebilir miyim? Yani o şekilde arkadaşlar. Alışverişimiz bu kadardı. Geldik şimdi Demir'le. Ekmek almaya diye gittik. Bunları aldık geldik. <laughs>
Bastır. Da burnuma bastırma. Yüzüm başıma bas. <laughs> Tamam, çoraplarını çıkar. Çoraplarını yüzümü acıtıyor. Ha böyle. Heh, yap. Onu da çıkar. Tamam. Heh, yap şimdi. Yap. Tamam. <laughs> Aynen ya. Aynen. <laughs>
Ayaklarını gözüne sokuyor.
Oh. Aferin lan, aferin lan.
Demir çok nefes almakta çok zorlanıyor, görüyor musun?
<laughs> Ne ya.
<laughs>
Yap yap. Yap yap biraz yap. Hadi. Yap yap yap. <laughs> Uy. Timsahın ağzına elini mi veriyorsun?
Ellerini okşuyor sonra.
<laughs> Vurma. Vurmasana oğlum, niye vuruyorsun?
Arkadaşlar şimdi aldım böyle kahvemi. Balkonuma geçtim. Hava bayağı güzel ya. Böyle çok şey değil. Soğuk değil. Üzerinize bir hırka atıp balkonda oturabilirsiniz. Demir uyudu. Yani biz akşamları dışarı çıkalım dersek yani ya bebek arabasına çıkmak zorundayız. Böyle kafelere falan gitsek Demir'in uyku saatine denk geliyor. Böyle çok geçe kalmamamız gerekiyor. Falan filan yani. O yüzden balkon en iyi kafe. <laughs> Benim için. Sizler nasılsınız? Ne yapıyorsunuz? Böyle bana yorumlarda Yazın yani nerelerden izliyorsunuz? Daha önce de sormuştum. Demir bayağı bir rahatsız yani hasta. Yani geçenlerde bir kere hastalığını atlattı. Yani geçenlerde eşimden bulaşmıştı. Ama şu an kimden bulaştı hiç çözemiyorum. Geçen gün parka götürdüm ben onu ve daha sonrasında bir gün sonrasında burnu akıntısı başladı. Ve o gün akşamında da zaten mama içtiği gibi istifra etmeye başladı. Çocuk bayağı bir rahatsızlandı yani. Şu anda burnu tıkalı. Soğuk algınlığı falan ilacı içiriyorum. Ama yani ne kadar kaç güne geçer bilmiyorum, ne kadar sürer. Bayağı o yüzden bir moralim bozuk yine yani. Neden böyle çok sık hastalanıyor bilmiyorum yani. Bana mı öyle geliyor? Bütün çocuklar gerçi böyle ama <clears throat> bana öyle geldi. Sürekli sanki hasta gibi geliyor bana şu an. <laughs> Yani geçen sene böyle değildi. Bir de yani bağışıklığı mı düşük acaba? Şimdi ben 2 yaş kontrolüne götüreceğim onu. 2 yaş kontrolünde her şeyine baktıracağım inşallah. Kahve de çok güzel olmuş. Her şeyine baktırayım da bir neyi eksik neyi fazla öğreneceğiz bakalım. Yani bizde durumlar bu şekilde arkadaşlar. Az önce görmüşsünüzdür videoda da eşimle oynarken falan böyle Demir nefes alamıyor, sıkıntı çekiyor nefes almakta. O yüzden geceleri mesela şey yapıyoruz. Geceleri yüzüstü yatırmaya çalışıyorum ve uyandıktan sonra da bu serum fizyolojik var ya, ondan yapıyoruz. Burnuna rahatlasın diye. Rahatlaması açısından o çok iyi yani. Çocuğu olanlar beni anlar. Yani dün akşam öyleydi. Bir de bugün öyle şu an. İnşallah yarına geçmiş olur diyorum. Büyük ihtimal o dün akşam şeyden kapmış olabilir. Parkta çok fazla ellerini yerlere sürdü, her yere sürdü. Tam banyo yaptırıyorsun ama hani ellerini oraya sürüp sonra ağzına sürüyor. Emzini çıkarttırmıştım bir ara. O çıkarttırdığım arada büyük ihtimalle ağzına falan götürdü elini. Ağzından bir şey bulaştı. Bilmiyorum, bir sürü çocukla temasa geçti çünkü orada. Biliyorsunuz Demir bayağı bir <laughs> dost canlısı bir çocuk. Herkese sarılıyor, öpüyor falan. Öyle yani. Büyük ihtimal oradan bulaştı. Neyse yani çocuğu da hiçbir yere çıkarmadan da olmaz ki yani, her şeyden korusak. Bu hastalık bu sonuçta, her türlü çocuk hasta olacak, geçecek yani. Öyle o şekilde büyüyecekler.
Yani ben küçükken bu kadar sık hasta olmuyordum. Yani benim bağışıklığımla eşimin bağışıklığı çok farklı. Eşim öyle değilmiş. Sürekli hasta oluyormuş. Çok sık oluyormuş. Ben yani 2 senede 3 senede bir falan oluyordum yani. Gribal enfeksiyon falan bende çok yoktu yani. <laughs> Hala daha öyleyim ama yine bazen değişiyor tabii. Yine bu aralar bayağı yani falan oluyorum. Allah kimsenin <laughs> başına vermesin. Hele annelerimizin başına hiç vermesin. Çünkü anneler evde hasta olunca gerçekten ev halkı bayağı bir çöküşe geçiyor. <laughs> Yorumlarda şey yazmışsınız. Bebeğime ne yedirebilirim? Daha önce cevapladım sanırım ben bu soruyu ama şöyle söyleyeyim. Ben Demir'e 1 yaşına kadar doktorun söylediği gibi pütürlü, yani ilk başta püre halinde ilk 5'ten 6. 7. aya kadar falan. Sonrasında pütürlü, az pütürlü vermeye başladım. Yani 8. ay ve 12. ay arasında pütürlü vermeye başladım. 1 yaşından sonra da artık sebzeleri eline vermeye haşlayıp ya da işte eline vermeye o şekilde başladım. Nasıl oluyor? 1 yaşına kadar her şeyi yani ona özel şeklinde yapıyordum. 1 yaşından sonra da doktora gittiğimde doktor bana dedi ki artık sizin yediğiniz sebzelerden, meyvelerden verebilirsiniz. Ama içerisinde bolca protein bulunması gerekiyor. Bir miligram oluyor ya çocuğun kendi, her çocuğa göre değişiyor. Çocuğun kendi bünyesine göre protein miktarı o dedi. Ona göre vermen gerekiyor dedi. Mesela şu an Demir mesela bir şey yemiyor ya. Yiyemediği zaman bizim yedik yaptıklarımızdan, bizim için yaptıklarımızdan yiyemediyse şey yapıyorum. Ona özel yapıyorum. Yani mesela işte dediğim o sebzeli makarnadan yapıyorum ya da yanına işte et suylu patatesli böyle pirinçli doyurucu bir yemek yapıyorum. Onları seviyor en azından. Onlara hayır diyemiyor. O yüzden en azından hani 2-3 kaşık da bile olsa bu hastayken yiyebiliyor yani. O yüzden benim için kurtarıcı yemekler. Yani o şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Diyorlar ki 4 yaşından sonrası da kolay diyorlar. Bakalım inşallah görürüz. 4 yaşından sonra her şey çözülür ya. Vallahi o kadar böyle bunalımda ki Demir. Yani 2 yaş sendromuna mı girdi, ne oldu? <laughs> Bizimki erken girdi herhalde. Bayağı bir şey. Huysuz, her şeyde beni istiyor ya da babasını istiyor. Mesela videoda görmüşsünüzdür zaten. Hep böyle tutuyor elimden, beni yanına tutturup sürekli onunla oynamamı, sürekli onunla vakit geçirmemi istiyor. Ben evde iş yaparken, temizlik yaparken ya da yemek yaparken sürekli beni tutuyor elimden, çekiyor kendi oyuncaklarına. Ben de hiçbir zaman hani hayır diyemiyorum. Hayır dersem çocuğun kalbi kırılacak.
Ama işim olduğu zaman açıklamaya çalışıyorum ona. İşim var, birazdan bekle, birazdan oynayacağım seninle falan diyorum. O şekilde. İnşallah 4 yaşından sonra her şey düzelir, düzene girer diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, bayağı bir kahveyle birlikte sizinle sohbet ettim. <laughs> Merak ettiğiniz şeyler varsa yorumlarda yazın. Soru cevap yapabilirim. Eşimle birlikte soru cevap da yapabiliriz ileriki videolarda. Eğer sorularınız varsa yazarsınız. O şekilde bu videonun da burada sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. İnşallah bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok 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 iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.